2023 yılı hafızlık merasimimizi yaptık. Belediye başkanlarımız ve milletvekillerimiz bizlere eşlik etti. Dünya Kur'an-ı Kerim okuma birincisi Kurra Hafız Mustafa Özyılmaz'ın konuk olduğu ve gönlümüzü tilavetiyle şenlendirdiği merasimimiz büyük bir ilgiyle karşılandı.
Onun için siz Sakarya halkının bu yöndeki himmet ve gayretleri bizlerle beraber olduğu müddetçe bizler de inşallah buna devam edeceğiz.
Adem Şener Hoca Efendimizin yaptığı konuşmalardan sonra ezanı ve Kur'an-ı Kerim okuma birincilerimiz bizlere tilavetleriyle eşlik etti.